Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber FIFA yirmi beşte İngiltere'nin en düşük takımını yapacağız. Yani bütçesi galiba e, dokuz yüz bin euro mu sekiz yüz bin euro mu ne? O takım arkadaşlar Premier Lig'in şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu ve kupa yapacağız. E, gerçekten teknik direktörü değil. Biz bir İngiltere'li olduğumuz için karakterimiz yok ama şimdi e, bizim bir biz dur, kadın niye seçtik ya? Biz bir şey olduğumuz için arkadaşlar bu, e, böyle videolar uzun gelecek. Biz İngiltere'de olduğumuz için Cexo <laughs> ismimiz, soyadımız da Ni. Ni. Lakap hoca, tamam o kadar. <laughs> Hmm. Özgün kulüp. Premier Lig'in en aşağıdaki takımı arkadaşlar. Yani bayağı düşük. Arkadaşlar yakında Beşiktaş, Galatasaray, Eyüpspor, Galatasaray, Fenerbahçe şey isterseniz gelir. Lan şey yok mu? En aşağı kulübü. Daha da yok aynen. En aşağı dokuz yüz kırk sekiz bin eurosu var. Daha da düşük yok herhalde. dokuz yüz yetmiş. Aynen. Bunlar var. Bunlar daha düşük değil. Ben de onun için bu takımla Şampiyonlar Ligi şampiyon olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu sezon yani herhalde iki üç sezon oynarız. Bazılarında da arkadaşlar full sezon şey yapacağım. Simüle edeceğim. Bazı maçları oynarım. Mesela Manchester City ile kupa finalimiz var. Para kazanacağız. Oynayacağım. Transferler açık. Yetenek avı falan her şey açık. Kulüpte bir yok. Ee, şunu yarı profesyonel yapalım. Yine katı değil. Arkadaşlar onu en düşük alacağım. Çünkü ha, kovulma yok. Aldığın sonuç ne kadar kötü olursa olsun işini kaybetmesin. Tamam. Kovulma yok arkadaşlar, yapmayalım. Ha, aktif. Lan dur. Tamam. Maç. Tamam, bunlar bir şey değil. Şunlar da altı dakika, beş dakika yapalım hepsini. Tamamdır. Tamam. Tamam, bunlarda zaten bir şey yok. Tamam.
Oyuncu gel tecrübeli, hızlı. Bu ya da yok, normal yapalım ya. Şöyle. Tamam. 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 Bunlarda bir şey yok. Transfer falan filan. Transfer de onlar da yok. Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar. Premier Lig'in en aşağıdaki kulübü. Hadi bakalım. Arkadaşlar kameralı gelemedi ama bir dahaki videoda gelir. Bir dahaki videoda kesin gelir. Bizim bir sürü kariyerimiz var. Şunlara bak. Tabii ki de şuraya kaydedeceğim. Ben de eskiden bir kadroyla oynayayım dedim. Güzel oyuncular var. Niye ismi ismi ismiyle Bromley kadrosuna geldik. Kadrosuna bakalım arkadaşlar. Ben bu taktikte oynatmayacağım ilk öncelikle. Dur. Kanat oyunu ve dört üç üç oynatacağım. Ama dört üç üç değişik. Bir tane Meydoğlu böyle. Aynen böyle oynatacağım. Hemen kadroya girelim, düzeltelim zaten. Hemen düzeltiriz. Arkadaşlar bu isim çok süper. Dur şöyle koyayım. Kaç yaşında? yirmi bir yaşında ama ben bunu satarım ki. Para eden arkadaşlar bütün oyuncuları satacağız. Her türlü satacağız. Geliş yani bizim yani ilk sezondan istediğimiz değişik bir kadro yapacağız bu sefer. Konuşamadım. Şimdi sözleşmeleri bir şey yapalım. Ee, arkadaşlar İngiltere'de olduğumuz için İngiltere'den transfer yapacağız ilk sezon. İkinci sezon bir üstte yükseleceğimiz için. Yani İngiltere'de oyuncuları şey yapacağız. Dur. İngiltere'de oyuncuları yapacağız. Ondan sonra acaba şunların hepsini gönderiyorum arkadaşlar. Para bitecek kesin. Sen de git. Tamam bu kadar. <laughs> Oo. Valla pahalı olan herkesi satacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Herkes satılacak. Bir de altyapıdan isim çıkartalım bayağı bir. Çünkü sıkıntı yani. Bunlar zaten her hep her... İyi güzel. Hadi arkadaşlar bir şeye geçelim. Birazcık ilerletelim. Oyuncularım satılsın. Ana iki milyon euro. Aa, arkadaşlar serbest bıraktım iki milyon. iki milyon değil mi? iki milyon euro mu oldu? Yeah, güzel. Transferler beni beklesin. Hadi bakalım arkadaşlar. Transferlerde bayağı başlayacağız. Bayağı bayağı. Serbest oyuncu almayacağım. Şeyle. Hemen şuradan teklifleri hemen kabul edelim. Satılsın. Yok. Hemen satılsın arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak o zaman ben bir transfer yapayım. Öncelikle şu şeyi de sileyim de. Ligante.
Hı. Bunu da gönder. Arkadaşlar şimdi kaldı. iki milyon euromuz var. Pa-, güzel paramız var. İlk o zaman sağ kanatta bir ismimiz yok. Onu oynatırım ama gelişme ihtimali yok. Gelişmiş arkadaşlar. İyi o zaman arkadaşlar ben bir şu, şurada aynen bir M O alayım. Bir de sağ kanat alayım. Güzel. İngiltere'den. İngiltere'nin bir de şeyinden arkadaşlar. Premier Lig değil. Bizim bir üst ligimizden alabileceğiz. Alabiliyoruz. Yani nasıl oluyordu? Şunda mı? Dur bakayım. Bunda mıydı? Yok bu şey. Şuradan. İşte oradan da kim alayım ki ben ya? <laughs> O zaman aynen. otuz bir yaşında mesela altmış dokuz oldu. Güzel. Yaşlı. Bir isim getirebiliriz. Bunu da getirebiliriz. Hatta ucuz bir paraya. Ama dur, kaleci Premier İngiltere güzel. Bir tane de stoper getirebilsem. Aa, stoper arkadaşlar çok değişik bir isim getireceğim. Evans. Premier Lig'de ama adam otuz altı otuz yedi yaşında gelir oynar. Johnny Evans. Sözleşmesi de bitiyor. Gelir arkadaşlar. Zaten arkadaşlar mesela Juan Mata da Galatasaray'dan sonra gitti. Çin'e gitti. Yani onun için yapabiliriz. Kaç paramız var? iki milyon euromuz var. Güzel. Hemen arkadaşlar transferlere başlayalım. Bu üç ismi kadroya katacağım. Ama dur sağ... Tamam. Aynen. Evans'ı alalım. Evans stoperde inanılmaz bir şey yaratır. Bir de arkadaşlar sağ kanat bakacağım. İngiltere hangisinde? Bu da mıydı? Hangisindeydi İngiltere? Ha, İngiltere burada. Tamam. Sağ kanat bir İngiltere bulalım. Fazla da iyi. Arkadaşlar onu alayım, ne diyorsunuz? Of. Ama hayır ya. Bir dahaki sene alırım. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Alalım mı? Para yeter zaten. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar Acun abiyle konuşup. <laughs> Arkadaşlar biz yarı şeyiz, yarı Türk'üz. O zaman bu ismi alalım. Tamam. iki milyon euro iki tane de oyuncu satılsa güzel. Biz arkadaşlar <coughs> biz arkadaşlar beş yüz bin euroya Evans'ı alalım. Güzel bir paraya alalım. beş yüz bin euro da çok iyi.
Bir beş yüz bin euroya alalım Evans'ı. Arkadaşlar Evans'ı iyi ki şey yaptık. Hiç kullanmadım Evans'ı ama stoperde etki yaratır, illa yaratır. İngiltere'li bir de alırız. Manchester'la da eskiden orada oynamışlığım var. Arkadaşlar bu arada şey kariyere geliyor. Gelsin ister misiniz? Jackson'un hayatı. Dedim ya sonradan Türk İngiltere'li olmuş diye. Yani sonradan İngiltere taşımış diye. Onun için. Hadi bakalım. Bir dört yıllık. Tamam iki yıllık. otuz yedi otuz sekizde bırak bize ya. Lan hayır, param yetmiyor. Hayır ya. Üf, yetmeyecek. bir milyon euro. Bir dakika anlaşabilirsem. Hadi lan. <laughs> Gel lan bir. Arkadaşlar ikna edersem çok iyi. Yani tek transfer olur. Hadi lan. Hadi lan alt lan, hadi lan. Oğlum bekleyin. Oyuncum satılsın öyle alayım. Hadi lan. <laughs> Hadi. Yes. Hadi oyuncumuz hemen satılsın. Arkadaşlar Evans bomba bir transfer yani takım için. Maaş çok ya. yüz bin euroya geldi. <laughs> Tamam, etkinlikten hemen sonra arkadaşlar etkinlikleri oynayacağım. üç tane maç var. Oradan para kazanmak amaçlı arkadaşlar. Kaybetsek de kaybetmesek de hiç umurumuzda değil aslında. Oha. Bunun değeri bu kadar diyor mu? Oynatayım mı? Yok sat ya, ben illa bir tane bulurum. Üf, daha konuşuyorlar hadi ya. Üf, valla hemen satılsa böyle dınk dınk parayı oradan Evans stopere koyarım. Bir tane bir tane de arkadaşlar kiralık olarak getiririm herhalde sağ kanat. Başka da transfer yapmam ya. Dursun ne olacak. Hemen hemen. Hop, üç milyon euro. Of. Güzel para hadi. Güzel. Tamam kabul. Lan! Hala param yetmiyor arkadaşlar. Hala param yetmiyor. Hehehe, hala param yetmiyor arkadaşlar. Tamam bu kadara gel ya. Hadi. Evans kulübüne katılıyor.
Evans beş yüz bin euro ya. Çok ucuz arkadaşlar, aldık. Güzel oldu. otuz dakikalık video olur herhalde. Daha da başka alamıyorum. Herhalde. Aynen. Evans'la arkadaşlar sezon sonuna geçeceğim diyeceğim. Şaka yapacağım. İyi. Şu Evans şuraya geçsin. İşte zaten her sezon burada kalacağımız için. Bir de simüle edelim. Hadi bakalım ocağa kadar, ay, ee, Nisan'a kadar simüle. Geldim arkadaşlar. Ocakta bir durdurayım dedim ben normalde. Şeye kadar durdurayım. De bakalım arkadaşlar nasıl gitmişiz. Güzel. iki üç. Burada güzel gitmişiz. Burada boklamışız. Burada da kötü olmuşuz. Hep beraber gitmişiz. Bu ne ya? Kaç puanız şu anda? Ligde on yedinciyiz. Evans kaç oldu acaba arkadaşlar? Bir, tek, bir iki tane de transfer yapabilirsem çok süper. Evans yetmiş olmuş. Bizim yedek oyuncular falan gelişmiş mi lan? Gelişti. Oo. Bakayım arkadaşlar. Bakayım yani şeye bakacağım. Hmm, kadro merkezi. Şey fiyatlarla bir şey olmuş mu? Aa bak bu yüzde on yedi. Şöyle görüntüle. Sen satılsın. Vallahi git. Git lan git. Lan git. <laughs> Bunu sağ kanat yapayım mı arkadaşlar? Bir deneyeyim ya onu ya. Sağ kanat yapayım bunu. Şimdi oradan gelen parayla da bir tane sağ kanat yapacağım. Transfer. Transfer. Kiralık olarak arkadaşlar bir iki tane kiralık oyuncu getirelim takıma ya, olmuyor. İngiltere'de ama. Hmm. Orta saha. Tamam, bir de serbestten bir iki oyuncu bakalım arkadaşlar. Serbestten bir tane, her tane bir tane oyuncu alacağız.
Bakalım şurada Diego Garcia falan filan. Pinto. Ya niye İngiltere'de hiç şey yok? Ya Troll Çetin. Lozan'ın var. Ya arkadaşlar bu ne? İngiltere çok az futbolcu. Ben de araştıralım İngiltere'de oyuncular. Sağ beke bunu getireyim mi? Abraham, Abraham herkesi getiririm. Tamam. Herkesi getireceğim. Agbom. Arkadaşlar şunu getireyim ya. O da bir on yedi yaşında bir isim gördüm. Sağ bek Amans. Of bu isim gelsin. Hatta aynen gelsin. Bunu şeyle alırız. Arkadaşlar. Arkadaşlar Süper Lig'den de bir iki kişi alayım ya. Nerede? <laughs> Valla. Mesela şey alayım. Mustafa Hekimoğlu. Gelsin. Gelişebilecek bir isim. Gelsin. Ender değil. Chamberlain değil. Ona da kiralık olarak istiyorum. Bir de bir iki tane arkadaşlar gelsin ya böyle ne olacak ya Allah Allah. Hayırdır ya. Tamam biz aynı onlardan da, ondan da kurtulmak istiyorlar. Onu da kiralık olarak getirsek. O zaman arkadaşlar ne diyorsunuz? Necip Baba gelsin mi? <laughs> Valla. Şunları şuradan sil. Ananı oradan. Aa geldi. Vallahi geldi billahi geldi. Kiralık olarak arkadaşlar. iki yıl. Tamam okey. Parası bile yetmeyecek vallahi. yüzde elli beş. Tamam güzel. Para geldi. İlk transfer geldi. Tamam. Sol bek çekeceğiz. Hatta sol beki direkt alabilirim. Arkadaşlar işte sezona birazcık daha şeyli girmek istiyorum. Tempolu. Bakayım kaç dakika olmuş video. yirmi dakika. otuz video. otuz dakika olur herhalde. Hi. Güzel. Tamam. Gelsin. Gitsin vallahi gitsin. Hepsi. Yürü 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 yürü. Transferde. Transferde para lazım.
Krallık olarak alırız babacığım. Ama şey olarak alacağım herhalde. Hmm. Yok, temel satlarla alayım da. Belki seni alırım. yüzde elli yüzde elli kardeş. Aa, teknik direktör de gitti, değişti herhalde ha. Ona da gelemiyor. Sana Dolu da geliyor. Sol kanatı inanılmaz bir isim. Hatta sağ kanat, sağ kanat inanılmaz arkadaşlar. Sağ bekle, sol beki. Yok, gel bakayım sana Dolu. Bir yıllık. Güzel, bir de hekim şeyini kaldırsak. İşte Necip Baba'yı şey yapsak, alsak o da güzel olur. Yani Necip Baba ne yapıyor? Necip Baba bir sefer Beşiktaş'tan ayrılmak istedi ve İngiltere ekiplerinden en düşüklerinden oraya gelmek istiyor. Gelecek de. İki yılda bizde oynasın babacığım. Tamam, otuz beş otuz altıda bıraksın gitsin. Hadi. otuz bin euro da para ver. Hemen gelmiyor zaten, onun için sıkıntı yok. Güzel. Vallahi güzel. Bizim takımda bir milyon oyuncu yok ki olsa. Orada bir dakika. Fred ha, Nuno Mendes'miş. İyi, sol sağ bek aldık. Şimdi bir tane de gün geç sen şöyle. Lan dur. Ha arkadaşlar bir, bir iki tane de teknik direktör alayım. Para varken tutayım da. Arkadaşlar. Şöyle kaleci de bir tane de orta saha alalım. Bir tane de forvet. Tamam, bir tane de orta saha alacağım. Bilmiyorum. Tamam. İyi, tuttuğumuz iyi oldu. Tamam. Bakalım. Avans falan hep bize geldi. Adamlar para, transfer, arkadaşlar adamlar parayla transfer yapıyor. Biz daha iyi kâra geliyoruz. Vallahi bu ne ya? Neyse, üflemeyeceğim artık. Amas geldi, güzel hediye Amas. İngiltere'den altı ay yerine zaten oynamıyoruz şeyde.
Alt Allah Allah. Herkes geldi mi bu arada? Para varsa bir tane de oyuncu transfer yapayım iyi. İngiltere'den işte şeyden falan güzel. Yok şunu şunu da değiştireceğim. Oraya bunu ee, şey geldi mi? Geliyor, niye gelmedi? Gelmedi mi? Hay babaanneni kadar <laughs> yapmış ya. O zaman gider Süper Lig'den buluruz bir tane daha. Galatasaray. İyi süper. Sarar. Ampem. Yok ya, ne yapacağım. Shelby'yi seni alırım. Çököz mököz gez. İhtiyacım var ya, ne yapayım ya. O kaç sonra Osimhen bize geliyor. <laughs> Şaka. Hakim Ziyech'i alsak çok iyi olur mi? Neyse arkadaşlar, böyle bir kadromuz var. Şöyle sağ bek sol bek derken iyi bir kadromuz var. Böyle oynatacağız arkadaşlar kadroyu. Hadi bakalım. Sezon sonuna geçiyoruz. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar son <laughs> maç bitti, sezon bitti. Son bir yer kaldı. Şey, şu anda maçlar hiç yok. Ee, gün sayıyor sadece. Bakalım. Bizim sağ bek falan nasıl gelişmiş. Takım hepsi kötü. Hepsi kötü aynen. Seneye bayağı bir transfer bütçesi harcayacağız. Bir dahaki videoda onu da yaparız. Ee, neyse arkadaşlar bu <laughs> bir videodan da bu kadar. yirmi birinci olmuşuz. Yani küme düşme şeyinde bölgesel şeye düşeceğiz artık. <laughs> Neyse arkadaşlar videoda, bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.